Selamlar arkadaşlar. Playtac kanalına hoş geldiniz. Bugün kaldığımız yerden futbolcu kariyeriyle Fernando Torres'le devam edeceğiz. Fenerbahçe Kasımpaşa maçı olarak devam ediyoruz. Hemen burada antrenmanı yapmayacağım. Hemen maç gününe geçiyorum. Torres olarak oynuyoruz. Bakalım burada neler yapacağız.
Futbol keyfi E A T V'de bugün yine heyecan dolu bir mücadele bizi bekliyor.
Bugünkü maçta üç puanı alabilecek miyiz? Hepsini göreceğiz.
Az sonra başlıyoruz.
Haydi bakalım. Şimdi hemen görelim hedeflerimizi. Evet. Maç reytingini dokuz yapacağız. iki pas. E, maçı kaybetmekten kaçınıp kazanmaya odaklanacağız. Haydi bakalım maça geçelim.
İki kıtayı birleştiren ve boğazıyla eşsiz bir atmosfere sahip olan İstanbul'dan, Kadıköy'den hepinize merhaba değerli futbol severler.
Şöyle kameramı da şöyle alırsam bir tık daha iyi olacak galiba.
Bugün Fenerbahçe'nin evindeki mücadelesini takip edeceğiz.
Evet. Başladık.
Ben spikeriniz Özkan Öztürk, değerli yorumcumuz Ertem Şener de bana destek olacak.
Talisca gel böyle. Çok iyi.
Bugün heyecan dolu bir Süper Lig mücadelesi bizi bekliyor.
Yağmurlu bir atmosfer.
Fenerbahçe Kasımpaşa ile karşılaşıyor.
Sade Torres'i e, kontrol ediyorum.
Teşekkürler Özkan. Rekabet düzeyi yüksek, tempolu ve bol gollü bir maç olmasını umuyorum.
Güzel paslaşmaları görüyoruz.
Tüm izleyicilere keyifli seyirler dilerim.
Buradayız. Güzel. Kendimi gösterdim. Pasını verdim Alvarez. Güzel kapatıyor. Talisca'yı gördüm. Kendime boşluk yaratmaya çalıştım ama olmadı.
Benuanes
Benoanes. Basalım. Açıyı kapattım.
bu pası engelliyor ve topu alıyor.
Doğru zamanlamayla pası kesmeyi başardı.
Evet.
Fenerbahçe bundan önceki maçından galibiyetle ayrılmayı başardı. Trabzonspor'la oynamışlardı.
Hadi be.
Acaba bugünkü maçta ne yaparlar?
Offside'a düştük gene.
Öyle bir deplasmandan iki sıfır galibiyetle dönerek önemli bir başarı elde etmişlerdi.
Bu maçta üç puan almamız lazım arkadaşlar.
Bence bugün de galibiyete yakın olan taraf onlar.
Açıyı kapattım.
Kasımpaşa pozisyon üretme çabasında.
Desteğe gittim. Güzel.
Ve gelişen hata fırsat vermeyip topu kazandılar.
Ara pas yaptım ama olmadı.
Benuanes. Bu tehlikeli pasın geçmesine müsaade etmiyor.
Çok iyisin. Gel Mert. Güzel. Talisca'yı gördüm. Ara pasla. Talisca buradayım.
Ve bir şut. Ve kaleciden başarılı bir müdahale.
Olmadı be.
Mamadou Fall.
Henüz bir gol şansı yakalayamadım. Hadi basın.
Paslaşarak rakip kalede pozisyon bulmak istiyorlar. Maçta durum berabere. İdeal bir zamanlamayla kritik pası kesti.
İyi savunma, tehlikeyi gördü ve tam zamanında araya girdi.
Talisca hata yapıyor üst üste. Baskı, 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 baskı. İrfan Can haydi. İlk yarı bitmeden bir gol şansı olur mu?
Üretkenlik düzeyi epey düşük bir karşılaşma oluyor.
Harika.
Takımlar özellikle kale önünde pek tehlike yaratamıyor.
Harika.
Umarım toparlanırlar.
Yaz onu.
Net bir gol pozisyonu.
İşte bu be.
Ve topu ağlara göndererek açılışı yapıyor.
Talisca. Asist benden. Gol Talisca'dan. Golü izliyoruz.
Şimdi golün tekrarı ekranda. Havadan gönderdiği bu etkili top defans oyuncusunun üzerinden geçiyor.
Derinlemesine bir pas. Sol ayağını mükemmel kullandı.
Devamında iki rakip oyuncuya karşı yalnız kalan kalecinin pek fazla seçeneği yok.
Talisca.
Rahat bir gol vuruşu.
Haydi bakalım.
Kasımpaşa santra vuruşuyla oyunu tekrar başlatıyor.
Kendi evimizde Kasımpaşa karşısında bir sıfır öndeyiz. Ve ilk yarı bitti.
Rakipleri bir gol farklı önde.
İstediğimiz gibi bir sıfır
Ve ilk yarının son düdüğü geliyor.
devre arasında lider olarak girdik. Güzel maç reytingimi toparlıyorum. Haydi bakalım. dokuz nokta sekiz şu an.
Mücadelenin ikinci kırk beş dakikası başladı.
Hedefimin üstünde.
Kasımpaşa rakibinden bir gol geride.
Ama bir gol geri az. Bir tane daha atarsak ee, gol bulma yollarını deneyeceğiz. Baskı. Baskı.
Benuanes.
Güzel. Açısını kapattık.
Yerinde müdahale ve top taca çıkıyor.
Yerinde müdahale. Haydi. Baskı. Gelemiyorlar.
Benuanes.
Baskı.
Attila Szalai.
Baskı.
Cafu.
Kapat açıyı. İşte bu. Alvarez bravo.
Harika bir müdahaleyle topu kaptı.
Ama kaptırdı gene.
Kasımpaşa topu kazandı.
Yardıma gideyim arkadaşlara. Güzel arasını açtım ama
Ön alanda yaptığı pas arasıyla topu kapıyor.
al onu. Harikasın. İrfan gönder ileri. Buradayım.
İsmail Yüksek. Edson Alvarez. Kerem Aktürkoğlu.
İsmail yürü. Kerem yanlış yere oynadı.
Fenerbahçe topu kaptırdı.
Açıyı kapattı ama Kerem Aktürkoğlu oynatmadılar onu.
Claudio Winck. Claudio Winck.
Güzel. Buradayım. Gel. Kerem Aktürkoğlu. Talisca'yı gördüm. Talisca'dan pas istiyorum.
İyi yere gönderdi. Ceza sahasını hedefleyerek ortasını gönderdi. Bu golü atsa farkı ikiye çıkaracaktı ama kaçırdı.
Ah! Kerem Aktürkoğlu'nun mükemmel vuruşu.
Farkı açarak kalan sürede daha rahat bir oyun sergileyebilirlerdi.
altmış altı numara Emre Mor.
Göğsüme aldım ama istediğimiz gibi
Oyuna dahil olan
Bugün
yapamadık. Ferran
elli üç
hocasının
Torres.
numara Szymański.
talimatlarını harfiyen uyguladı ve şimdi yerini
Fenerbahçe'de bir oyuncu
Evet. Biraz
arkadaşına
değişikliği.
düştü şeyim.
bırakacak.
Çıkan oyuncu doksan dört numara Anderson Talisca.
sekiz nokta yediye
Oyuna giren oyuncu yedi numara Fred.
Kasımpaşa bu topu kaybediyor. Maçın normal süresinde son yirmi dakikaya giriyoruz. Etrafında boşa çıkan takım arkadaşları var. Tehlikeli pozisyon. Ve kaleci uzanmayı başardı.
vurdum ama olmadı ya.
Seyircilerimizin dikkatine. Lütfen merdiven boşluklarına oturmayınız. Teşekkürler.
Haydi.
Kubilay Kanatsızkuş.
Bir gol atmak istiyorum artık.
Kasımpaşa topu rakibe kaptırıyor.
Güzel. Gel Fred. Harikasın Fred.
Fred için etkili bir pas olabilir.
Fred'e asist yaptırdım.
Ve gol!
Yapacak bir şey yok. Önüm kapalı.
Fred attı Fred!
Pozisyon gelmedi. Bu akşam asist var. Bir Talisca'ya, bir Fred'e. Önemli olan takımın kazanması tabii ki.
İşte golü bir kez daha izliyoruz. Savunma aslında elinden geleni yaparak büyük bir baskı kuruyor.
Offside yok.
Fakat buna rağmen gayet iyi bir şutla topu ağlarla buluşturuyor.
İşte Fred. Evet.
Fenerbahçe'nin golü yedi numara.
Mücadele tekrar başlıyor. Durum iki sıfır.
Hoppa! Hop. Çok iyi.
Szymański.
Szymański.
İsmail Yüksek.
İsmail Yüksek. İsmail buradayım İsmail.
Hücumda paslaşabileceği takım arkadaşları var.
İsmail.
Hücum fırsatını değerlendiremediler ve top karşı takıma geçti.
Çok güzel attı ama. <clears throat> seksen beş. Haydi. Bir gol daha yapar mıyız?
Karşılaşmada normal sürenin bitimine beş dakika kaldı.
Hat-trick demişim.
Cafu.
Sanki golleri ben atmış gibiyim.
Çok etkili bir müdahalede bulundu.
Ben attırdım. Ver bana. Koş şimdi.
Ferran Torres. Aradan açamadım topu. Ayağımdan çok açtım. Hızlı koşayım istedim. İstediğimi yapamadım.
Benuanes. Ve hakemden maçı bitiren düdük geliyor.
iki sıfır. Tertemiz aldık.
Kazanan taraf Fenerbahçe oluyor.
Tertemiz aldık.
Takım oyunu nasıl oynanır sorusunun cevabı niteliğinde bir performans sergilediler.
Aynen hocam. Ertem hocam doğru söylüyor.
Rakiplerini iki gol farkla geçmeyi başardılar.
Burada iki golde de emeğim çok büyük. Ferran Torres. Fernando Torres. Ferran Torres diyorum. dokuz buçuk maç reytingim var. iki asistimle, iki kaleye bulan şutla doksan bir dakika oynamıştım. Soyunma odasına gidiyoruz. Hocamız çok memnun. Yüzü gülüyor. Ee, bakalım rakibimiz Galatasaray'da dört bir yenmiş. Evet, ilk on birde yerimi koruyorum. Kademe dörde yükselmişim. Çok güzel ilerliyoruz. Bir sonraki maç Antalya Spor'la oynayacağız. Deplasmana gidiyoruz. Puan durumumuz Fenerbahçe altmış üç puanda, Galatasaray elli yedi puanda. Çok güzel ilerlemişik arkadaşlar. Beşiktaş hemen arkasında. Süper Lig'de çok güzel ilerledik. Kesinlikle şampiyon olmak istiyorum bu takımda. Ondan sonra bakacağız e, durumumuza, ilerlememize. Ondan sonra bakacağım. Umarım keyif almışsınızdır. Yorumlarınızı, like'larınızı mutlaka yapın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.